2, 3, 4, 5, 6 kişi gördüm havada. İyi, en azından tılsım bulduk. Önceliğimiz silah tabi. Ver ver ver. Abi bize doğru düzgün gerçek bir silah ver lütfen. Evet. Geliyor. Botmuş lan. Botun silahı kesinlikle benden daha iyi. Bakın şimdi. İşte bu. Gökte ararken yerde bulduk, iyi mi? Şimdi buralar karışık. Şuradan 3-5 loot yapıp gidelim. Şurada biri var. Dışarıdan açılırsam ne olur? Şu molotof işimize çok yarayacak. 2x çöp at. Şimdi abicim. Oo, burası şeyliymiş. Dur. Evet, gördüm. Merhaba. Ten, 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 ten. Bunun arkadaşım var. Bilmiyoruzmuş, kaçtın salak. Şu çok ses var. Hadi bir beril bulsam ne olacak ya? Adamda beril var. Tespit derken bundan bahsediyordum. Gördüm. Ama sıkıntı. Yerimiz iyi değil. Ufak şöyle bir yer değişimi.
Arada kalmazsak iyi. Arkamız da var bir de hani. Ah yavrum, sen beni orada mı sanıyorsun? Gel gel, seni dışarıdan gel. Oradan değil be. Aynen dur orada. Ya bombam olsa ikisini de alacağım da işte. Bomba yok. Belki şuradan bir şeyler buluruz ha. Sis. İyi iyi, en azından kit buluyoruz. İyi tarafından bakalım. M4 yok be, şimdi değil. Arkadan gidiyor. Ananı. Reload yapmam lazım. Hoppa. İşte Beril. Oh, baş parmaklık çok güzel oldu. Açıp pata pata vuracağız. Dur, buna gerek yok. O az önce arka taraftan geçen adam muhtemelen o sıkan. O adam mı lan? Motormuş. Bak bak tiplere bak. Şunun bir lootuna bakalım. Oo, paşama bak. Abi bir şey diyeyim mi? Kar 98 görevi var ve kar o yüzden bulunmuyor. Aslında biraz uzak mı oynasam ya? Şu arkalardan aslında ha. Dur bakalım. Ay Johnny, gördüm kafanı. Uzatılmış olsa var ya. Şu an çok tehlikeli bir hareket yapıyorum. Hey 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 hey. Aynen bak öyle. Aa, elim gitti. Ulan çok net killdi o ya. Dışarıdan belki alırım onu. 3x takılıymış, haberim yok. Şu orada bir şeyler dönüyor da. 8 çok büyük.
Ver dikeyi. Çok gereksizdi ya. Ha? Aa işte seni gördüm. Ah. Kaçacak. Abi bu kadar olamaz. Al artık. Öldü mü? Evet. Güzel. İki adam vurmam gerekiyor karla. Başka gözükmüyor. Ama tabii ki bitmiş değil yani. Şunların hepsini ver abi sen. Orada bir şeyler dönüyor. Ve önümde de adam var. Tam olarak şurada. Bak. <laughs> Nasıl biliyorum malımı? Red Zombie geçsin de. Rushlasam alır mıyım acaba? Ama riske de atmak istemiyorum ya. Riski seviyorum ama şu an elimde gerçekten kar olduğu için. Ya M24 AVM olsa bu kadar umurumda değil. Birileri deniyor. Yat. Hah. 6 çok güzel oldu. Ben 8 sevmiyorum zaten. Ya 6 benim en sevdiğim dürbün ya. Kesinlikle. Çok kullanışlı çünkü. Şeye de takılıyor. Taarruz'a da takılıyor. Buna da takılıyor. Ben o yüzden çok seviyorum. Hatta 8'i bırakayım. 4'ü de mi bıraksam acaba? Kararsız bıraktım beni. Neyse. Dur bakalım. İyiyiz şu an. Ya az önce birileri denedi bana. Kim denedi lan?
Niye böyle bir tehlike aldım ki şu an? Öldüm ki. Kesin öldüm. Abi niye böyle bir risk aldım ki? Gerçekten ya. İşte son pişmanlık fayda etmiyor gerçekten. Aynı yerde insem Ponçiki'de. Yine arkadan arkadan gelsem. Nasıl geçeceğiz? İçinden geçer muhtemelen. Bir deneyeyim. Aynen öyle. Hadi bana müsaade. Allah canını almasın. Gidemedin mi oraya kadar? Ya ben oraya kadar koşacak mıyım? 300 metre gidiyor menzili. İyi, onu da öğrenmiş olduk. Ya keşke yola atlasaydık ya. Abi bütün her şeyimi alın. Zırhımı, kaskımı, ilkel suyu ne varsa. Karı bırakın lütfen. Ben nerede öldüm ki? Gözükmüyor değil mi? Hayır. Acaba adamlar hala orada mı? Şurada öldüm, şurada. Tam karşıda. Ya adamlara hiç karşı koyamam. Elinde Uzi var anasını.
Tiplere bak tiplere. Onlar herhalde. Neyse oğlum, ben sizi yakalarım bir yerde. Ha, şurada. Karı bırakın lütfen. Oo, bunlar beni lootlamamış lan. Oho. Eşek herifler. Neyse biz de burada fazla kalmayıp peşlerine düşelim artık. Onlar drop'a gelir mi? Gelir. Abi yeleğim yok. Var da hani atlet daha iyi korur, öyle diyeyim. Birinci seviye hiçbir şey yaramıyor. Şimdi at gelen giden yoksa direkt alıp tüyeceğim. Ya AVM bulsam almam. <laughs> AVM çıkması yok mu? Yok. Tamam, öyle de olur. Şurada bir durum değerlendirmesi yapalım bakalım. Şimdi köprü tutmak için çok geç kaldık. Alan muhtemelen şuralarda bitecek. Yani içimden bir ses öyle diyor. Bakalım, bilmiyorum. Araba motorla dolaşabiliriz aslında. 20 kişi kalmış. Ben kaç kişi öldürecektim? Karla. Sanırsam bir kişi kaldı değil mi? O da olmaz var ya. <laughs> Şu Toros'u alsak daha iyi. Abi sepetli motor.
Şuradaki benzini ver. Yo, buralarda bitti. Aa, beklemiyordum. Şu arabanın orada olması normal mi? Sanırım. Temiz duruyor. Spawn muhtemelen. Lan göremedim ki adamları. Adamlar nereden sıktı abi? Bir şeylikler oldu ama <laughs> ben anlamadım. Adamlar nerede oğlum? Allah Allah. Ben mi körüm? Drop'a gitmeli miyim? Neden olmasın? Aha, oradalar. Onlarda da Toros vardı çünkü. Uzaktan şöyle keklik gibi. Dürbün sorunum da yok. Oy, orası karıştı. Sen bir yat aşağı. <laughs> Güzel de. Çok güzel bomba.
Abi bitmiş olmalı artık. AVM'yi hak ettiğimi düşünüyorum. Ama çok da beklemek istemiyorum. Avlarlar. Adamdaki bolluğa bak. 8x'i salla, avgunu da alırım. Tamam, mermisi de var. Oğlum bu loot bolluğu ne? 8x salla. Hiç gerek yok. Adrenalin, ilkel su. Aynı şey de. Ya buraya gelen zaten drop'u almasına gerek yok. Drop'ta bir şey var mı? Drop'u bunlar almış işte. AVM çıkmış.
I got supplies.
Aslında <laughs> 45 AVM mermisini. Buggy buggy. Buggy'ye geç. One Man Squad da çok daha etkili. Bu alan çok açık, güzel de oynanabilecek olan bir alan. Abi bir hiç olmadı, yapma. Bu şekilde ölemem. What? Ya abi ya. İnanılmaz. Çok güzel eldi. Kaç hasarla bitirdik maçı? Ha, tükürse ölecektim zaten ya. Adam kaç hasar? 1300 hasar. İyi, iyi, güzel. <laughs>